Merhaba arkadaşlar. Bu sefer sizlerle kendi görüntümü vermeyeceğim. Evet. Vermeyeceğim ve bu videoyu çekeceğim. Yayınlayacağım. Dislike atın. Tamam mı? Dislike. Şaka lan şaka şaka. Oğlum şaka yapıyorum. Öyle bir şey yapmadım. Like ve dislike oğlum. Video çekiyorum. Reklam çıkıyor abi ya. Habire bir de reklam çıkınca ben de gelip, neyse arkadaşlar boş ver. Ben bir iki dakika bir şey yapacağım. Allah Allah. Tövbe yarabbim ya Resulallah. Neyse boş verin arkadaşlar. Artık yorumlar açtım. Woo! Woo! Ne salak bakıyorum. Ay, tipime bak ya. Ne var ya? Bak ya. Abi mobizen üzerine çektim yine orada.
İki hafta önce kuzenimin doğum günü.
Kapatayım bak. Murat abi G F
İki hafta bak. Çok daha çok zannediyorum ama iki hafta önceymiş.
kardeşimiz. Bakın dur şuradan. Allah belanı versin. Aa, Enes Batur sen Sefadır da kardeşimizdir. Sesinde, sesinde gelmiyor. Bak artık yorum. Göndereyim. Arkadaşlar böyle yorumlar göndermeyin. Ben senin ağzına sıçayım. Ne yapıyorum lan? Aa, ben bunu arkadaşlar nasıl silebilirim böyle? Hı, tamam. Artık yorumlar açıldı. Bunu nasıl mı yaptım? Allah belanı versin. YouTube YouTube Studio'yu indirdim. Evet, şuradan daha iyi nerede? Y T Studio yani YouTube Studio. Hı. Giriyorsunuz. Sizde mi kanalınız var? Yorumlar kapalı mı? Ya tamam kardeş, git git. Tamam, bir şey istemiyorum. Aa, hesap gösteriyor mu? Hesabımı gösteriyor mu? Hayır. Bazı da işte gördüğüm işte baktım. Arkadaşlar bu arada buradan benimle İngilizce falan konuşabiliyor musunuz? Böyle bir şey var mı? Selçuk Sarıoğlan iki abone. İlk on beş gün. İzleme süresi, süresi saat. Abone sayısındaki değişim. Sus lan, ne de böyle diyorum ben. Buraya tıklıyorsunuz, tamam mı? Hepsini ben açtım. Sonra şöyle koyayım. Hani şurada bak. Burayı ben işaretlerim belki yine de. Hani şu çarpının olduğu yer var. Allah be! Tamam olabilir. Kardeşim sayılır. Bu ne lan benim ismim? Neyse. O kaleme basıyorsunuz. Ben size olmadı montajla şey yaparım, işaretlerim. Burada falan filan işte aynı o YouTube'daki gibi şu an. Başlık falan düzeltmeyi YouTube'dan da yapabiliyorsunuz. Gelişmiş ayarlar diyorsunuz. Burada bak şu şey var ya. Şu işaretleyeceğim yine de. Üstümdeki yorumlar, yorumlara izin ver diyorsunuz. Ona basıyorsunuz. Kaydet diyorsunuz. İş bitti. Ama bunun için YouTube Studio indirmeniz lazım. YouTube Studio siz de ekleyin. Allah belanı versin. Hesap yokmuş lan. Korktum. Videolar, oynarsanız yorumlar falan filan işte. Oğlum ben korkuyorum lan hesap çıkacak diye. Hesap çıkarsa zaten göstermem videoyu. İyice bakayım oğlum, sonra bazıları görüyor hesabı. Hesap falan çalınır. G G olur. Bu kanaldaki ilk videomu yorumunu açamadım. Artık istediğiniz videoyu yorumlara yazın ya. Ay neden vardım? Hiçbir bilgim yok. Burada hiçbir şey anlamadım. Bunlara kitle mitle mitle mitle. Ölünmüş lan, tövbe ya Rabbim ya Resulallah. Neyse arkadaşlar. Videomuz neredeyim lan ben? Beyler hakkınızı helal edin. Allah belanı versin. Ne ara çıktı lan? Neyse. Ya oğlum ya ben bayraklar kaplama istemiyorum. Burada da Azerbaycan bayrağı var ama kadraja girmiyor ama şöyle şöyle yapınca giriyor.
Ben şey atayım. Google'da şöyle atayım. Onları gönder gelsin. Çırpınırdım. Hı, işte. Ne yaptım şu an ben hiçbir bilgim yok. YouTube Studio'da YouTube ayarlar gibi gözüküyor ama galiba öyle. Allahu Ekber. Aa! Ya Barış G. Tamam abi tamam. Çok video atıyorsun arda arda. Aa, şunun daha yeni geliyor. Ve bu videonun da sonuna geldik. Videoya like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir de sonraki videomda ne yapayım yorumlara yazın. Yorumları tek tek okuyup kalp atıp like atacağım. Hadi hepinize gülale kalın. Selametle kalın. Ne dedim bilmiyorum. Hadi bye. Bye.